Glutensiz lezzetlerden herkese merhaba. Bugün teff unu ve su kullanarak glutensiz ekşi maya hazırlıyoruz. Başlangıçta eşit miktarlarda unu ve suyu birleştireceğiz. Ben 40 gramla başlıyorum. 40 gram teff unu 40 gram suyla birleştireceğim. Evet, azar azar su ilave ediyoruz. Bir tahta kaşıkla unu ve suyu iyice karıştırıyoruz. Kıvamını ayarlamak için az miktarda un ya da su da ilave edebilirsiniz. Evet, bu kıvam biraz daha açılabilir. O yüzden ben az miktarda daha su ilave ediyorum ve yine karıştırmaya devam ediyorum. Mutfak teraziniz yoksa eşit ölçüler kullanarak ekranda gördüğünüz kıvamda hamur hazırlayabilirsiniz. Üzerine streç filmle sarabilirsiniz ekranda gördüğünüz gibi ve kürdanla böyle delikler açabilirsiniz. Ya da yine ekranda gördüğünüz gibi tülbent bir bez ya da pamuklu bir bez kapatarak da saklayabilirsiniz. 12 saat kadar saklayacağız. Ilık oda sıcaklığında kapalı bir dolap içi olması tavsiye edilir. Evet, 12 saat bekletiyoruz. Ve 12 saatte bir mayamızı besleyeceğiz. Örnek verirsek 80 gramlık mayamızı 20 gram teff unu ve 20 gram suyla besleyeceğiz. Bu oranlara dikkat edin. Çok fazla un kullanmak istemezseniz beslerken mayanızı biraz azaltıp farklı tariflerde kullanabilirsiniz. Evet, 7 gün sonra mayamız bu hale geldi. Çok heyecan verici. İlk kez ben glutensiz ekşi maya hazırladım. Ve ekmek yapmak için hazır. Ben bu 7 gün boyunca azalttığım mayalarla bazı denemeler yaptım. Gayet başarılı. Ama şimdi tam 7 günün sonunda bu mayanın 100 gramını ekmek yapmak için ayırıyorum. Ve bir sonraki videomuzda da ekşi mayalı ekmek yapacağız. Yine teff unu kullanacağız yoğun olarak. Çok lezzetli. O ekşi mayanın tadı, kokusu muhteşem.
Hoşça kalın.